Dokunmayın bana, bu aralar ağlarım. Kırgınım, yorgun, biraz da yitik. Sebebini sormayın, gelmeyin üstüme. Beni bana bırakın, teselli istemiyorum. İnanın toparlarım elbet kendimi. Alıştım bu yenilgilere ve de yitirmelere. Vazgeçtiğim her sevda benden bir ben daha alsın. Dokunmayın, ağlarım.
Bakmayın güldüğüme, dokunmayın ağlarım. Çaresizim içime akar tüm gözyaşlarım. Kıyılara vurmuşum, boşluğa savrulmuşum. Kendime el olmuşum, dokunmayın ağlarım.
Dokunmayın ağlarım. Hüzün yüklüyüm bu aralar. Can çekişen gözyaşlarım asılı kalmış kirpiklerimde. Bir umut, bir kıvılcım beklerken dünyanın tonlarca hüzün sarmış yüreğim yine kanıyor. Gelmeyin üstüme, dokunmayın sakın, dokunmayın ağlarım.
Ben aşk mıyım, günah mıyım, sevap mıyım? İçim yanar bir garip araftayım.
Dokunmayın ağlarım. Kaybolmuşken hayat çıkmazında, kanamakta ise bu yürek sessizce, elde kalan bir sükutu hayal ise dokunmayın. Yüreğim suya hasret çölken, üşüyorken, onun yokluğunda yaşıyorken, teselli bulup soğuk yastığıma sarılırken dokunmayın ağlarım.
Bir yangının külüyüm, bilmiyor ki ölüyüm. Sanki mahşer günüyüm, dokunmayın ağlarım. Kıyılara vurmuşum, boşluğa savrulmuşum. Kendime el olmuşum, dokunmayın ağlarım.
Dokunmayın ağlarım. Yeni bir ihanetin ertesi günündeyim. Yüreğim paramparça, çığlıklarım sessiz, ölümün en güzel olduğunu düşünmekteyim.
İçimdeki çocuk küstü, kırıldı o çocuk çok sevdiğine. O saf masum duygularının bir vicdansızın oyuncağı oluşuna yaralarını sarmaya çalışıyor şimdi. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Dokunmayın, ağlarım.
Ben aşk mıyım, günah mıyım, sevap mıyım? İçim yanar bir garip Araftayım.